Bizim isteğimiz milletin ortaya koyduğu iradenin algılanması ve muhalefetin, şu anki muhalefette olan partilerin iktidar olduğu, hükümet olduğu bir hükümet şeklinin ortaya çıkarılması. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi olarak her türlü girişimde bulunacağız. Yönetim şu an bulunuyor, toplantılar yapılıyor. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi'nin HDP destekli, içte veya dışta HDP destekli bir hükümete karşı tavırları var. Bu tavırlarını düzeltmelerini bekliyoruz. Çünkü seçimde ortaya çıkan irade millet 13 yıllık iktidarın değiştirilmesi yönünde açık bir kanaatte bulunmuştur. Bu iradenin gereğini yapmamız lazım. Öncelikli düşüncemiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin azınlık hükümetine MHP ve HDP'nin destek vermesi. Aksi halde HDP veya MHP'nin içeride veya dışarıda olduğu koalisyon alternatiflerine de açığız.